C R I Türk.
Sağlık Bakanlığı koronavirüsten kaynaklı yüz yirmi yedi kişinin daha hayatını kaybettiğini, toplam can kaybının iki bin on yediye yükseldiğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Başkanı Donald Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede ikili meselelerin yanı sıra bölgesel gelişmeler ele alındı. İki lider NATO müttefikliğinin gerektirdiği dayanışma ruhunun gereği olarak yeni tip koronavirüs salgınının kamu sağlığı ve ekonomileri oluşturduğu tehdide karşı yakın işbirliklerini sürdürmeye noktasında mutabık kaldı. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak yaptığı yazılı açıklamada Adana Büyükşehir Belediyesi'nin Sahra Hastanesi kurulması için hazırladığı alanın hükümet tarafından mühürlendiğini belirtti. Burdur Yeşilova Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Mümtaz Şenel ve eşi Fatma Şenel sabah saatlerinde evlerinde silahlı saldırıya uğradı. Yapılan ameliyatın ardından Şenel'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Burdur Valiliği saldırıyla ilgili iki kişinin gözaltına alındığını duyurdu.
C R I Türk.